Hey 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 hey. Şu güzelliğe bakar mısınız? Buraya çıkıp orada anlatmak istiyorum. Hadi bakalım. Bu bir dalmış sanırım. Kırılmış, kesilmiş, kurumuş ve böyle muhteşem bir hale gelmiş. Ağaçlar serimizin dördüncü ağacı çınar ağacı. Hepinizin bildiği, göz aşinalığınızın olduğu, belki her ilde, ilçede, köyde belki meydanlara dikilen, etrafında genellikle insanların oturduğu, çay içtiği bir kıraathanede olan meşhur çınar ağacı. Çınar ağaçlarına başlamadan önce şundan bahsetmek istiyorum. Biz ağaçları bulmak için bayağı emek veriyoruz. Onu söyleyelim. Böyle gidelim herhangi bir ağacı değil de çekeceğimiz ağacın bir özelliği, bir güzelliği, bir duruşu olması gerekiyor. Bu muhteşem çınarı çekmek için, size bunu göstermek için buraya geldik. Evet, çınar ağacı kısaca özelliklerinden bahsetmek gerekirse yine dişiyle erkeğinin aynı ağaçta olduğu bir ağaç cinsi. Ülkemizdeki çınar cinslerinin hepsi doğu çınarı diye geçiyor aslında. Bir de batı çınarı var. Kabuklarından ve yapraklarından ayrılıyor. Tam da şu anda tohumu dökme zamanı. Yine Kasım'ın ortalarındayız. Şu an üstünde oturduğum ağacın aslında bir dalının içindeyim. Daha önce burada bir dal varmış tahmin edeceğiniz üzere. Bu tarafa doğru gidiyormuş. Ya çürümüş ya kesilmiş, artık bir şekilde yok olmuş. Onun kovuğundayım ben şu anda. Yine yakın çekimde gösteririz. Buradan ağacın içine girilebiliyor. Bunun çapının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Büyüklüğüne bakar mısınız? Yani kocaman bir şey. Herhalde bir 8-10 tane insan kollarını açtığında ancak saracak kadar. 1000 yaşına kadar, hatta 1000'den daha yukarılara kadar çıkabiliyor. Yeter ki ortamı olsun. İnsanlar tarafından kesilmesin, şimşek yemesin, depremlerden ya da toprak hareketlerinden etkilenmesin. Bir şekilde hayata tutunabilsin ve bol su olsun. Suyu çok sever. O yüzden hep dere akıntıları yanında, işte taban suyu varsa bir yerde orada yetişir ve ortam müsaitse 1000 yıldan daha fazla yaşayabilir. Şu andaki ağacın yaşında bilmiyoruz. Herhangi bir çalışma yok bununla ilgili. Ben buna 1000 diyeyim. Siz 1500 deyin, bir başkası 500 desin, fark etmez. Önemli olan şu görsellik, bu muhteşemlik. Şuna bakar mısınız? Harika değil mi?
Çocukluğum hep ağaçlarda geçti. Ne zaman böyle büyük bir ağaç görsem mutlaka üstüne çıkasım geliyor. Bilmiyorum nedendir adostlar. Bir şey çok olunca değerini kaybediyor ya. Çınar ağacı da bana öyle geliyor aslında. Şehirlerde, parklarda, caddelerde, dediğim gibi köylerde, her yerde görebiliyoruz. Alalade bir ağaçmış gibi yanından geçip gidiyoruz. Daha fazla ilgiyi hak eden bir ağaç. Bu arada çınar ağaçlarının ormanı yok. Yani tek başlarına yaşayan bir ağaç cinsi gibi düşünebilirsiniz. İşte yavrularını öteye atabildiği kadar atıyor. Gelişemiyor çok fazla. Neden? Suya çok ihtiyacı var demiştim ya. Yani dere boylarında sağlı sollu mutlaka böyle bir hat şeklinde görürsünüz ama onun arkasına geçemiyor. Yani bir 50 metre, 100 metre dereden uzaklaşamıyor. Çünkü çok fazla suya ihtiyacı var. Dişinin büyüyüp bir tohum haline gelmesi. Yani meyvesi bu. Bu da erkek. Erkekler bu şekilde kahverengi olup yok olup gidiyorlar döllenmeden sonra. Dişilerde aynı bunlar kadar boyutları var ve daha kırmızımsı bir rengi var ilk etapta. Onlar işte döllendikten sonra bu hale geliyorlar. Çoğunuz görmüşsünüzdür zaten. Bunu hatta böyle çocukken biz atıp böyle tüylü şeylere yapıştırma oyunu oynardık. Biliyorsunuz bu seride her zaman bir ağaca sarılma olayımız oluyor. Anlattığımız ağaca mutlaka sarılıyoruz. Burada bir sarmaşık da var. Yukarı doğru çıkıp buralarda kalmış. Onunla beraber sarılalım. Enerjisini hissedelim.